Değerli arkadaşlarım, biz on yıldan fazla bir zamandan beri bu camianın içinde olmakla birlikte bugüne kadar biz bu işi böyle bir profesyonel bir zaviyeden bakıp çok fazla reklam, çok fazla bir başka, özellikle sosyal medya alanlarında çok fazla bir sesimiz, sedamız duyulmadı. Bizim kaynağımız sadece bizim daha önce bizden eğitim almış olan kardeşlerimin referanslarıydı. Ama anladık ki gerek Farkeder Derneği'nin daha da büyümesi, gerekse bu ışıktan daha çok insanın faydalanması için biz bu alanları kullanmak durumundayız. Şimdi burada şunu söyleyeyim arkadaşlar, bize sorulan en çok sıkça sorulan soruların başında bu enerjinin kaynağının ne olduğu. Hani bana diyorlar ki senin hocan kim? Sana kim öğretti? Benim hocam falan yok arkadaşlar. Benim hocam sadece Rahman-ı Rahim'in bize lütfetmiş olduğu, bahşetmiş olduğu bir araştırma neticesinde İbnül Arabi Hazretleri ve Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin öğretileri. Tabii ki modern bilimi, işte biliyorsunuz kuantum biliminden bahsediyoruz. Sıfır noktası enerjisinin bir de kuantum tabanı var. Kuantum tabanında da ben günün belki on saatini okumakla geçiren bir insan olarak elime geçen her materyali, her satırı okuya okuya bunları formüle ederek şu andaki sıfır noktası enerjisinin içine koydum. Tekrar şunu söylüyorum. Sıfır noktası enerjisi Matrix'in benden başka eğitimcisi, öğreticisi yok. Benim de başka bir hocam yok arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, bu sıkça sorulan sorulardan bir tanesi de inisiyasyonlarla alakalı, uyumlamalarla alakalı. Bu çokça böyle insanların aklına sığmadığı için, e madem siz birinden el almadınız nasıl el veriyorsunuz deniliyor bize. Biz bunu eğitimlerimizde sıklıkla anlatmaya çalışıyoruz. Bu inisiyasyonun rahmani yönden bize nasıl ulaştığını ve biz de insanlara bugüne kadar binin üzerinde insanı biz bu konuya inisiye ettik, bağladık ve in, inanılmaz bir şekilde her biri de kendi dünyalarında bu rezonans aralığını çok keyifli bir şekilde kullanmaktalar. Bunun nasılı ve nedeni yok. Şimdi biz bu hususları tam olarak İlahi Farkındalık isimli kitabımızda anlattık. Arkadaşlar bu kitabımızı da ayrıca sizlere tavsiye ediyorum. Aklınıza gelebilecek her şeyin cevabı bu kitapta mevcut zaten. üç yüz altmış sayfa. Bunun içinde inisiyasyonlardan da tutun, vahdeti vücutun ekolünün bütün yöntemlerini sizlere arz ediyoruz.
Yani anlamanız gereken şey şu. İlle de bir Avrupalı, Amerikalı bilmem neli bir adamdan el almanız gerekmiyor. Bizim aslında çok görmediğimiz, bilmediğimiz tasavvuf geleneğimizin içinde her şey mevcut arkadaşlar. Ve tasavvuf geleneğinden aktarılan bütün bilgiler, İbn-i Arabi'den, Abdülkadir Geylani Hazretlerinden, bütün Ehlullah'tan aktarılan bilgilerin tamamı da bugün bilimsel gerçeklik olarak karşımızda duruyor. Kuantum keşifleri olarak söylenilen şeyler ki biz derslerimizde Halk-ı Cedid'i anlatıyoruz. İnanılmaz bir şekilde o tecellütü emsal denilen Halk-ı Cedid esasında kuantum biliminin son geldiği nokta.